Merhaba arkadaşlar. Bugün size çokgenlerde alıştırmalar yapacağım. Bol bol örnek çözeceğim. Birinci örnekten başlıyorum. Bir düzgün beşgenin iç ve dış açıların ölçülerini bulunuz diye bir soru var. Şimdi beşgeni çizdim hazır olarak. Burada açıyı biz dış açıdan giderek çok daha rahat bulabiliriz. Dış açıların toplamı çokgenlerde hepsinde 360 derece. Bütün çokgenlerde dış açılar toplamı 360 derece. Bunu ben beşgen olduğunu bildiğim için düzgün beşgen 5 tane kenar olduğu için 360'ı 5'e bölüyorsunuz. Yani çünkü neden 5'e bölüyoruz? Çünkü 5 tane dış açı var. Her bir dış açısı da eşit. Eşit olduğu için 5'e bölerim. 5'e böldüğüm zaman eşit şekilde her bir dış açısı 72 derece. Bu dış açı. 72 derece oluyor. O zaman dış açılara ben 72 derece yazıyorum. Bunlar dış açı. İç açıyı da bulmak daha kolay oldu şimdi. Dış açıdan gidebilirim. Zaten dış açıyla iç açının toplamı 180 derecedir. Yani 72 ile 180'e tamamlayacağım. O zaman 180'den de dış açıyı çıkardığım zaman geriye iç açı kalacak. İç açımız da 108 derece. Her bir iç açımız her bir için eşit olduğu için her birine 108 derece yazıyorum. Böylelikle sorumu çözmüş oluyorum. İkinci soruyu yazdım. Düzgün altıgenin dış ve iç açıların ölçülerini bulunuz. Altıgeni çizdik. Şimdi altıgene bakarak biraz önce yaptığım gibi dış açılardan gitmek daha kolay. Çünkü biliyorum ki çokgenlerde dış açıların ölçüleri toplam 360 derece. O zaman 360 dereceyi ben kenar sayım benim düzgün altıgenin 6 olduğu için bütün dış açılar da eşit olduğu için bakın dış açı bunların her biri. Bu dış açılar hepsi aynı olduğu için eşit olduğu için ben bunların toplamda 360 olduğunu biliyorum. Dış açılar çokgenlerde, bütün çokgenlerde dış açıların toplamı 360'tı. 360 dereceyi 6'ya bölersem altıgenin 6 tane kenarı var, 6 tane dış açısı var. Böldüğüm zaman 60 derece çıkıyor. Yani her bir dış açımız 60 derece oluyor. 60 derece yazıyorum. Sonra iç açıyı bulmak istiyorum. Çünkü iç açıyı sormuş aynı zamanda. İç açıda işte bir dış açıyla bir iç açının toplamı 180 derece. Dış açıyla iç açının toplamları 180 derece olduğu için 180'e tamamlarım. Yani iç açıyı bulmak istesem 180'den de 60 çıkardığım zaman dış açıyı çıkarırsam toplamları 180 oluyor çünkü. 120 derecede iç açımız oluyor. Dış açımız 60 derece, iç açımız 120 derece. 120 derece yazıyorum.
Evet, sorunun çözümü bu kadar. Şimdi üçüncü bir soru. Bir şekil verilmiş. Bakın bu 1, 1, 2, 3, 4, 5. Beşgen. Ama düzgün beşgen demiyor. Bir beşgen. Beşgende x'i soruyor. Şimdi beşgenin ben iç açıları toplamının 540 derece olduğunu biliyorum. Bunu bilmem gerekiyor. Yani beşgende iç açılar toplamı 540. Şimdi 540 derece olduğunu bildiğim için bunların hepsini toplayacağız. Bütün, tabii şurada da C var. Bütün hepsini toplayacağız ve 540'a eşitleyeceğiz. Buradan x'i bulacağız. Yani 110, 85, x artı 20, x ve x artı 10 eşittir 540 derece. Buradan topladığım zaman 110, 85, 195, 20 daha 215, 10 daha 225. 225 artı 1x, 1x de burada bir tane daha 2x. 1x daha var, 3 tane x'i var. Eşittir 540. 225'i karşıya attığım zaman çıkaracağım. 540'tan 225 çıktığı zaman evet 3x eşittir 315 oluyor. 315 x eşittir buradan 3'e böldüğüm zaman 315'i x'imiz 105 derece. Evet, cevap 105 derece. Şimdi dördüncü soruyu yazdım. A, B, C, D, E, F düzgün altıgen verilmiş. B, C, H, K, B, C, H, K kare verilmiş. Buradaki A, H, B X açısı isteniyor. Şimdi X açısını istiyor benden. Düzgün altıgende biliyorum ki bütün kenarlar eşit. Ve karede de bütün kenarlar eşit. Önce kenardan gideceğiz. Kenarların eşitliğinden sonra açıya geçeceğiz. Kenarların eşit olduğunu bildiğim için bütün kenarlara aynı çizgiyi atıyorum. Aynı zamanda kareyi de atıyorum. Kare de eşit. Bakın karenin bir kenarı buysa diğer kenarı eşit olur. Aynısı oluyor bakın. Bütün kenarlar eşit. Bu şekilde ama. Altıgenin kenarları eşit ve karenin de ortak altıgenle altı, düzgün altıgenle ortak kenar olduğu için düzgün altıgenle kenarlar birbirine eşit oluyor. Görüyorsunuz. Ve şurada bir şey dikkatimi çekiyor. Bana sorulan AHBX kaç derecedir diye soruluyor. Buradaki bir üçgene baktığım zaman görüyorum ki iki tane kenar eşit çıkıyor. Bakın bu kenar eşit değil. Sadece düzgün altıgenin bir kenarıyla karenin bir kenarı eşit olduğu için, aynı olduğu için, ortak kenarları olduğu için eşit çıktı. Ve burada ikizkenar üçgen çıkıyor. Bu ikizkenar üçgen çıktığına göre artık ben soruyu çözebilirim. Artık biliyorum ki karenin açıları 90'ar dereceydi. Önce 90 derece olduğunu gösteriyorum şöyle. 90'ları yazıyorum.
Şöyle simgesi 90 derece. Sonra biliyorum ki düzgün şu açıyı bulabilirim. Nereden bulabilirim? Bu B açısının tamamı düzgün altıgende bir iç açıyı daha önce biraz önceki soruda çözmüştük. İkinci soruda neydi? İç açımız düzgün altıgende iç açımız 120 dereceydi. Bunu bilmemiz gerekiyor. Düzgün altıgende iç açımız 120 derece ise düzgün altıgen bir iç açı 120 derece. O zaman 90 ise 120'ye tamamlayacağım burayı. 90'a kaç eklersem 120 olur? 120'den 90'ı çıkaralım bakalım. 30. 30 derece çıkıyor. O zaman burası 30 derece oluyor. 30 derece ise şimdi ikizkenar üçgen özelliğini biliyorum ben. Açı, kenarlar eşitse bunu gören, bu kenarları gören açılar da eşit oluyor. AB eşittir HB. AB eşittir HB olduğunu gördüm. AB eşittir HB ise o zaman bu AB ve HB gören açılar da eşit oluyor. AB gören X açısı, HB gören de X açısı olur. Eşit olduğu için. Bu da X oluyor. Dolayısıyla üçgenin iç açıları toplamı 180 derece olduğunu bildiğim için 2x, evet 2 tane x var. Bir tane de 30 var. Eşittir 180. Üçgenin iç açılarından toplamından yaptım. Buradan 2x eşittir. Evet, 30'u karşıya attık, çıkardık. 180'den 30 çıkardığım zaman 150 kalıyor. Bunu da 2'ye bölersem cevabım 75 derece çıkıyor. Evet. Şimdi 5. sorumuz A, B, C, D, E noktaları düzgün 18genin ardışık 6 köşesiymiş. Tabi bu şekilde devam ediyor. 18 tane kenarı var ama hepsini bize çizmemiş. Bir kısmını çizmiş. 6 köşesini göstermiş. Ve burada DBC açısını soruyor. Yani DBC x derece, x kaç derecedir diyor. Şimdi burada yapacağımız şey şuradaki üçgeni baz almak lazım. Öncelikle 18genin bir iç açısı kaç derece? Yani ben şu A'yı bulabilirim. Bir iç açısı. Şimdi 18genin bir iç açısını aslında dış açıdan bulmak daha kolay. Dış açıyı bulurum önce. Önce dış açıyı bulsam sonra iç açıyı bulabilirim. Bir ve ikinci soruda hatırlarsanız önce dış açıyı buluyordum, sonra iç açıyı buluyordum. Dış açılar toplamı bütün çokgenler 360'tı. 18 tane kenar olduğu için 18genin 18'e bölersem bir dış açısı 20 derece oluyor. Şimdi dış açı 20 derece. Şuradan A'dan bir dış açı alırsam dışı 20 ise içi ne olur? 180'den de 20'yi çıkartırsam iç açısı da 160 derece oluyor. Evet. Burası 160 derece oldu. Şimdi üçgene bakarsam düzgün 18gen diyor. Düzgün 18gende kenarlar birbirine eşitti. AB eşittir AD'dir. O zaman burada bir ikizkenar üçgen çıkıyor. İkizkenar üçgende de bu kenarları gören açılar birbirine eşit oluyor. Yani ABD ikizkenarsa B açısının D açısının aynı kenarları gördüğü için birbirine eşit olacaktır. Dolayısıyla bunlara ben Bir sembol verirsem mesela Y dersem bu da Y'dir. Bu üçgenin iç açıları toplamından da 160 artı 2 tane Y eşittir 180'dir. Bunu biliyorum. Buradan 2Y eşittir. 160'ı karşıya atarsak çıkartırsak geriye 20 kalır. 2'ye bölersek Y'miz 10 derece oluyor. Demek ki B açısı 10 derece, D açısı 10 derece. 10'ar derece olduğuna göre ben şunu biliyorum. Artık düzgün 18gende bir iç açımız 160 dereceydi. Burası 10 sa geriye ne kalır? Burada B açısı da bir düzgün 18genin bir iç açısıdır. 160'tan da 10'u çıkartırsam B üst taraftaki B açısının tamamı 160 derece. Üstteki kısmı, üçgendeki kısmı 10 derece çıkarırsam ben x'i bulurum. Yani x'imiz buradan 150 derece olur. Cevabımız 150 derece. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.